Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, sıralı e, mekik modeli yapacağım, pullu. Bu şekilde mekiğin üstüne pul e, e, geçirdim. Tek mekikle yapılıyor arkadaşlar. Sütlü kahverengi e, tülbentim var. Aynı renkte ipimi e, sardım. Bu şekilde. Pullar da aynı renkte, o yüzden fazla gözükmüyor arkadaşlar. Hangi rengi isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapalım. Bu mekik yapılışı biraz değişiktir. Bu e, yumuşak mekik. İki çeşidi var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bir üst bir alt yapılıyor. Fakat bu e, parmağın üstündeki ip e, halka oluyor böyle. İlmek oluyor. Şu şekilde. Altı tane ilmek yapıyorum. Şöyle. İpimi birleştiriyorum. Yukarıdaki iki ipin arasına geçiriyorum. Mekiğimi arasına geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle dönüyorum. Şöyle çevirdim. altı tane ilmek yapacağım. Bu da bir alt bir üst. Ama ipimi, e, mekiğimi böyle çekiyorum. E, parmağım üstündeki ip şöyle halka gibi oluyor. Düğüm oluyor. altı tane çektim. Bir tane kirpik yapacağım. Şöyle. Tekrar altı tane ilmek yapacağım. Bu şekilde altı tane ilmek yaptım arkadaşlar. Tekrar bir tane daha kirpik yapıyorum. Bu da arası için biraz uzun oluyor. Üst tarafta biraz kısa olsun. Şöyle. Tekrar altı tane ilmek çekiyorum. Bu şekilde. Şöyle mekiğimi çekiyorum. Mekiğimi çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane e, pul getireceğim. Bir tane pul aldım. Gerisini geri sar, sarıyorum. Şöyle.
Şöyle geri sardım. Aynı şekilde şöyle pulu e, pul e, parmağımın arka tarafında duruyor şimdilik. Altı tane ilmek yapacağım şimdi. Şöyle arası için biraz ipi boş bırakıyorum böyle. Altı tane ilmek yapacağım. Evet, altı tane ilmek yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi birleştirdim. Aşağıda bıraktığım kirpiğin arasını geçiriyorum. Mekiğimi içinden geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle mekiğimi içine geçiriyorum. Şöyle çeviriyorum. Tekrar altı tane zincir yapıyorum. Pulumu getiriyorum. Şöyle pulumu tutuyorum arkadaşlar. Bu şekilde tutuyorum. Şöyle. Benim pul biraz gevşek dursun. Aynı e, kirpik kadar, bunlar kadar zaten. Ve gevşek dursun, sallansın. Altı tane ilmek yapacağım. Bir tane kirpik yapıyorum. Altı tane daha ilmek yapıyorum. Mekiğimi çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel duruyor. Ütülenince, yazmaya dikilince çok güzel durur. Harika bir model. Şuralarına boncuk da tek tek koyabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi pul aynı renk olduğu için fazla gözükmüyor. Ben böyle tercih ettim. Sevdim böyle. Hoşuma gitti. Bu şekilde. Siz renkli de koyabilirsiniz. Renkli de yapabilirsiniz başka renklerle. Ee, yazmanın çiçekleri, çiçeklerine göre koyabilirsiniz. Tekrar altı tane zincir yapacağım arkadaşlar. altı tane zincir yapıyorum. İpimi birleştiriyorum. Üst tarafın kirpiğin arasına geçiriyorum arkadaşlar.
Şöyle çeviriyorum. Tekrar altı tane zincir yapıyorum. Bu şekilde kirpik yaptım. altı tane daha zincir yapıyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Tekrar altı tane zincir yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çok güzel duruyor. Çok güzel bir model bu. Hiç bozulmaz. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. Yazmama da çok güzel e, uydu. Gerçekten çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.